İsmail Saymaz, Altılı Masa'nın altından geçen iki fay hattı. CHP İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in bir TV yayınında sarf ettiği HDP'ye bakanlık verilebilir sözleri Millet İttifakı'nda krize dönüştü. Aslında Tekin her sosyal demokratin ifade edebileceği demokratik bir ilkeyi ve anayasayı hatırlatmıştı. Fakat hiç tahmin edemeyeceği şekilde bastırılan bir gerilimi tetikledi. Eminim Tekin hala şaşkındır. O akşam CHP'ye yönelik eleştirilerinden ötürü partisi içinde başını belaya sokmakla bilinen ve ittifakı sabote etmekle suçlanan İYİ Parti Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu ilk kez yalnız bırakılmadı. İYİ Parti dünden, önceki günden farklı olarak bütün kurumsal yapısıyla ayağa kalktı. Ağıralioğlu'nun eleştirilerine İYİ Parti'nin 2 numaralı ismi Koray Aydın ve Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu da katıldı. İYİ Parti lideri Akşener de Yeni Çağ TV'deki yayında HDP varsa biz yokuz dedi. Akşener, Tekin'in CHP'de kilit taşlarından birisi olduğunu söylerken böyle bir cümle kurduğuna göre partisinin görüşlerini iletiyor demektir diye konuştu. İki fay hattı. Tekin CHP'de genel merkeze muhalif kabul ediliyor. Bir hizipte yer almıyor ve bağımsız hareket ediyor. Açıklamalarını partinin resmi görüşü saymak hatalı olur. Zaten Tekin eleştirileri yanıtlarken Altılı Masa'nın sözcüsü müyüm diye yanıt veriyor. Kesinlikle haklı. Gerçekte Tekin hiç tahmin edemeyeceği bir şekilde Altılı Masa'nın altından geçen şu iki fay hattını harekete geçirdi. Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Altılı Masa seçim ittifakına dönüşecek mi? Altılı Masa uzlaşır mı? Altılı Masa 28 Şubat'tan beri 6 kez toplandı ve sadede gelemedi. Ne ittifaka dönüşüp dönüşmeyeceklerini ne de ortak Cumhurbaşkanı adayını kararlaştırabildiler. Bu süreçte CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adaylığını gayri resmi bir şekilde ilan etti. CHP'nin asıl kilit taşları adaylarının Kılıçdaroğlu olduğunu söyledi. Kılıçdaroğlu Edirne ve Yalova'daki törenlerde 13. Cumhurbaşkanı diye anıldı. En son Kılıçdaroğlu geçen hafta Altılı Masa uzlaşırsa Cumhurbaşkanı adaylığına hazırım dedi. Bu cümle Altılı Masa'daki gerilimi bir üst aşamaya taşıdı. Baştan görüşümü açıklayayım. Uzlaşma zor görünüyor. Neden mi? İYİ Parti'de Mansur Yavaş sesleri. Akşener, Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını açıkladığı andan beri tabanından baskı görüyor. İYİ Partililer ya Akşener'in bu sözünü gözden geçirmesini ya da Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın aday yapılmasını istiyor. İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu tek örnek değil. Geçen gün İYİ Parti'nin il başkanları buluşmasında birden çok il başkanı vatandaşın Yavaş'ın aday olmasını istediğini, aksi halde seçimin kaybedileceğini söyledi.
Bu görüş bütün İyi Parti'ye hakim. İyi Partililer AK Parti ve MHP'den katılanların Kılıçdaroğlu'na soğuk baktığını anlatıyor. Zaten Akşener de kazanacak, seçilecek adayı tanımını getirirken Kılıçdaroğlu'ndan başka birini kastediyor. O kişi bugün itibariyle Yavaş. Malum 6. Masanın ikinci turunun ilk oturumu 2 Ekim günü yapılacak. O güne dek Kılıçdaroğlu'nun altılı masayı kendi adaylık ilanına hazırlayacağını düşünüyorum. Diğer taraftan İyi Parti'nin Yavaş'ın adının altını daha çok çizeceğini tahmin ediyorum. Günün sonunda İyi Parti Yavaş'ın adını masaya getirebilir. Cumhurbaşkanı adayı CHP'li olsun. Buyurun Yavaş da CHP'li diyebilir. Bu teklif altılı masada taraftar bulabilir. Adayını muhafazakarlardan oy alacak biri olması gerektiğini dillendiren Gelecek Partisi lideri Davutoğlu tercih yapmak durumunda kalırsa Yavaş'a evet diyebilir. Çoklu aday olasılığı. Altılı Masa'nın olasılıklı en kötü senaryoya ilişkin hazırlığı bulunmuyor. CHP Kılıçdaroğlu'nun aday adaylığını masaya getirirse ki öyle olacak, İyi Parti'nin ve diğer bileşenlerin tavrı ne olur? Altılı Masa 2018'deki gibi çoklu aday formülüne gidebilir. Altılı Masa'dan birden çok aday da çıkabilir. Bu birinci fay hattı. Milletin HDP sorunu. Tekin'in harekete geçirdiği ikinci fay hattı ise seçim ittifakı meselesi. Altılı Masa'daki HDP'nin görünmez varlığı Tekin'in açıklamalarıyla görünür hale geldi. CHP 2019 yılındaki yerel seçim deneyiminden ötürü HDP seçmenlerinin kilit taşı değerinde olduğunu düşünüyor. Haksız sayılmazlar fakat HDP ile hangi statüde ilişkileneceklerini bilemiyorlar. HDP, ortak Cumhurbaşkanı adaylığına kendileriyle şeffaf ilişki kurulması halinde evet diyeceğini söylüyor. Tabii bir şartla, adayın Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu olması halinde. CHP'nin adayı kim olursa olsun HDP'lilerin öne sürdüğü çerçevede görüşmeyi kolaylıkla anlatamayabilir. Seçmenin gözünde HDP'nin de adayı pozisyonuna düşebilir. Seçim sürecinde HDP'li bir siyasetçinin Öcalan hakkında sarf edebileceği birkaç söz Cumhurbaşkanlığını Erdoğan'a armağan edebilir. Zaten İyi Parti Yavaş'ı işaret ederken HDP mecburiyetini devreden çıkaracağını düşünüyor. HDP oyuna gerek kalmaksızın, bir pazarlığa girmeksizin seçimin alınabileceğini hesap ediyor. Kimi araştırmalarda Yavaş'ın HDP seçmenlerinden oy alabileceği, ilk turda bile kazanabileceği vurgulanıyor. Bu doğru. Fakat şu gerçek ıskalanıyor. Yavaş aday olduğu takdirde Kürt meselesi dahil birçok demokratik meselede görüşlerini belirtmek zorunda kalacak. Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi için bile yanlışlıkla inşallah dediği için düzeltme yayınlayan Yavaş'ın en zorlandığı alan Kürt sorunu olacak. Ki Kılıçdaroğlu için Alevi kartını hazırda tutan Erdoğan'ın Yavaş'ın aday olması durumunda Kürt kozunu oynayacağını görmemek saflık olur.
Tipik Erdoğan siyaseti. İç Anadolu ve Karadeniz'de altılı masayı HDP ile işbirliğiyle suçla, Güneydoğu'da bunlar Kürt düşmanı de. Erdoğan Yavaş'ın 1990'lı yıllardaki videolarını elinden gelse her Kürt'e tek tek gösterecektir. Yavaş'ın hazırlıklı olması gerekir. 7 Haziran'ı tekrarlamak. Kimi CHP'liler İYİ Parti kurucu kadrosunun ağırlıklı MHP'li olduğunu göz ardı ediyor ve bu yüzden 7 Haziran 2015'teki genel seçimden sonra MHP ile HDP'yi aynı koalisyonda buluşturma çabasını tekrarlıyorlar. İYİ Parti'nin HDP ile aynı masada oturması varlığının inkarı demek. Partinin anahtarını Devlet Bahçeli'ye vermesi demek. Olmazları oldurmanın anlamı yok. Diğer taraftan İYİ Parti'nin HDP'ye sırt dönen bu tavrının HDP seçmenini ve daha geniş anlamda Kürtleri etkileyeceğini, Erdoğan'a oy vermeseler bile sandığa gitmeme tavrı göstereceklerini görmek gerekiyor. Bu da Erdoğan'ı kazandıracaktır. Altılı Masa veya tek başına CHP eğer bir cumhurbaşkanı adayı gösterecekse bu kişi kesinlikle HDP ile görüşmelidir. Aday HDP'lileri dinlemeli ve onların değerlerini dikkate almalıdır. Erdoğan seçimi kazanmak için İmralı'dan mektup getirmekten ve Abdullah Öcalan'ın kardeşini TRT'ye çıkarmaktan çekinmezken muhalefetin HDP'lilerle görüşmemesi salt Cumhurbaşkanlığı seçiminin kaybına sebebiyet vermez, milyonlarca HDP'linin Türkiye'ye aidiyetinin zedelenmesini, Ankara'dan yüz çevirmesini beraberinde getirir. Bu akıbeti arzulamak vatanseverlik midir? Altılı Masa'nın çıkış yolu belli, herkesin Cumhurbaşkanını bulmak. İYİ Partili'nin terör kaygısını, Kürt seçmenin dışlanma ve düşmanlaştırılma endişesini giderecek yöntem budur. Altılı Masa'nın kilit taşı da budur. Yarkadaş'a suç duyurusu talimatını Akşener verdi. İYİ Parti ve Gürsel Tekin arasındaki tartışmaya eski CHP İstanbul Milletvekili Barış Yarkadaş da dahil oldu. Yarkadaş, İYİ Partilileri HDP'lilerin de oylarıyla kazanılan belediyelerde makam mevki sahibi olmakla ve ihale almakla suçladı. Bu konu Akşener'in dün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaretinde açıldı. Akşener, İmamoğlu ile görüşme sırasında Yarkadaş'a olan kızgınlığını saklamadı ve açıkça dile getirdi. Akşener, Yarkadaş'ın TV kanalındaki açıklamalarını gece eşi Tuncer Akşener'in kendisine izlettiğini, çok öfkelendiğini, derhal Genel Sekreter Uğur Poyraz'ı arayarak suç duyurusunda bulunma talimatı verdiğini anlattı. İsmail Saymaz.